Oh, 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 oh,
Audio Jungle.
oh, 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 oh,
Audio Jungle.
oh, oh.
Merhaba beşinci sınıf öğrencilerimiz, dersimize hoş geldiniz. Bugün yeni ünitemize giriş yapıyoruz. Ünitemizin ismi kuvvetin ölçülmesi ve sürtünme kuvveti. Bugünkü dersimizde kuvvet tanımlaması yapalım, kuvvetin etkilerinden bahsedelim ve kuvvetin nasıl ölçülebileceğini öğrendikten sonra bugünkü dersimizi bitirelim. Bu arada bugün Bilfen Yayınları'nın konu anlatım fasiküllerini kaynak kitap olarak kullanıyoruz. Evet, bakıyorum şimdi ana kavramımız ne? Kuvvet. Her şeyden önce kuvvet bir etkidir. Kuvvet bir maddeye uygulanan itme veya çekme etkisidir. Peki öğretmenim, kuvvet eğer bir etki ise kuvvet neler yapabilir diye soruyorsanız aklımıza şunlar gelir. Duran bir cismi hareket ettirebiliriz. Hareketli bir cismi durdurabiliriz. Cismin hareket doğrultusunu, hareket yönünü değiştirebiliriz veya bir cismin şeklini değiştirebiliriz. İşte bunları yapabilen, maddeye karşı bunları yapabilen etkilere biz kuvvet ismini veriyoruz. O zaman kuvvet nedir dediğimizde bu özellikleri sıralıyoruz ve sonuna da etkidir deyip cümlemizi tamamlıyoruz. Duran bir cismi hareket ettiren, hareketli bir cismi durdurabilen, cismin hareket doğrultusunu, yönünü değiştirebilen ve şeklini değiştirebilen bütün etkilere biz kuvvet diyoruz. Hemen şurada da yazıyor, duran bir cismi hareket ettirebiliyor mu? Evet. Hareket halindeki bir cismi hızlandırabilir mi? Evet, bu da başka bir etki. Yavaşlatabilir mi veya durdurabilir mi? Evet. Cisimlerin şeklini değiştirebilir mi? Evet. Yön ve doğrultu değiştirebilir mi? Evet. İşte bunları yapabilen etkiye ne diyoruz? Kuvvet diyoruz. Ve kuvvetin birimi Isaac Newton'un soy ismini taşımaktadır. Yani kuvvet birimi Newton'dur. Kuvvetin birimi Newton'dur ve Newton N harfiyle gösterilir. Demek ki bir sayısal değer söylediğimizde kuvvetle ilgili olduğuna inanmak istiyorsak bu sayısal değerin yanına bir birim koymalıyız. Bu birimde kuvvet olduğunu göstermek için Newton olmalıdır. Örneğin iki dedik değil mi? Ben kuvvet uyguladım, iki kuvvet uyguladım. İyi de iki kuvvet uyguladım derken bunun sonuna birim getirmen gerekiyor. Newton dediğinde ben senin kuvvet uyguladığını anlarım. iki Newton kuvvet uyguladım anlamına gelecektir. Şimdi resimlerle bakalım kuvvetin etkilerini. Kuvvet bir cismi hareket ettirebilir veya hızlandırabilir. Buradaki futbolcu topa sert bir şekilde vurduğu zaman, yani bir kuvvet uyguladığı zaman duran top bir anda harekete geçiyor ve de hızlanıyor. Dolayısıyla kuvvet bir cismi hareket ettirebilir veya hızlandırabilir.
Buradaki tenis oyuncusu kendisine gelen topa raketiyle zıt yönde bir kuvvet e, uygulayarak bu topun hareket yönünü değiştirmiştir. Dolayısıyla kuvvet cisimlerin hareket yönünü değiştirebilir. Kuvvet cisimlerde şekil değişikliğine de neden olabilir. Gördüğünüz gibi elinde sünger bulunan çocuk süngeri sıkarak onun şeklini değiştirebilmektedir. Kuvvet cisimleri yavaşlatabilir veya hareketli bir cismi durdurabilir. Evet, karşısına kaplumbağayı fark eden sürücü hemen frenleme yapıyor ve frenleme sistemindeki sürtünme kuvvetiyle arabayı yavaşlatıyor ve en sonunda da durdurabiliyor. Kuvvet cisimleri döndürebilir. Mesela hava akımına biz rüzgar diyoruz. Yatay yönlü hava akımına rüzgar diyoruz ve rüzgar bu yel değirmenine bir kuvvet uygulayarak şu eksen üzerinde yel değirmeninin dönmesine neden olabiliyor. Cisimlere uygulanan bükme, vurma, germe ve sıkma gibi kuvvetler cisimlerde şekil değişikliğine neden olabilir. Şekil değişikliğine bakarak biz cisimleri esnek maddeler ve esnek olmayan maddeler diye ikiye ayırabiliyoruz. Peki nedir esnek madde? Eğer bir cisme kuvvet uyguladınız ve cismin şekli değişti ama o kuvvet etkisi ortadan kaldırıldığında cisim eski haline geri döndüyse bu maddelere biz esnek madde diyoruz. Eğer eski haline geri dönemiyorsa o zaman bu madde esnek bir madde değildir. Örneğin cama çekiçle çat diye vurduk, cam kırıldı. E, kuvvet etkisini bıraktık ama cam eski haline gelmedi. O zaman bu esnek bir madde değildir. Ama süngeri sıktınız. Sıktıktan sonra şeklinin değiştiğini gördünüz. Sıkmayı bıraktıktan sonra eski haline geri dönüyorsa bu esnek bir maddedir. Veya okçu yayı gererek yayı uzattı. Tamam ama kuvveti bıraktığında yay eski haline tekrar geri dönüyorsa o zaman bu da esnek bir maddedir. O zaman e, sarmal yaylar, lastikler esnek maddelere örnektir. Evet, tekrar edelim. Kuvvet uygulandığında şekli değişen, kuvvet etkisi ortadan kaldırıldığında eski haline geri dönen maddelere esnek maddeler diyoruz. Paket lastiğini uzatabiliriz kuvvet uygulayarak, çekerek ama bıraktığımızda eski haline geri dönecektir. Yayı kendinize göre çektiğinizde yayda bir uzama meydana gelecektir.
Ama serbest bıraktığınızda yay eski haline geri dönecektir. Veya tersini yapacaksınız. Yayı iterek sıkıştırdığınızda yay kısalacaktır. Ama yayı serbest bıraktığınızda eski haline geri dönecektir. O zaman yay da esnek bir maddedir. Az önce söyledik, süngeri sıktığımızda süngerin şekli değişiyor ama serbest bıraktığımızda eski haline geri dönebiliyor. O zaman o da esnek bir madde. Cam, kağıt, tahta, oyun hamuru gibi cisimler e, kuvvet uygulandığında şekli değişmesine rağmen kuvvet etkisi kalktığında eski haline geri dönemedikleri için aslında esnek madde değildirler. Evet, aşağıda görselleri verilen cisimlerden esnek olanların altlarına tik işareti koyunuz diyor. Az önce öğrendik, lastiği gerdiğimizde lastik uzuyor ve serbest bıraktığımızda eski haline geri dönüyor. O zaman esnektir. Oyun hamurunu sıkıyoruz. Evet, şekli değişiyor ama serbest bıraktığımızda eski haline geri dönemiyor. Esnek madde değildir. Balon, lastik balonu sıktığımızda evet şekli değişiyor. Bıraktığımızda eski haline geri dönebilir. Esnektir. Sünger yine kuvvet uyguladığımızda şekli değişir. Kuvvet etkisi ortadan kalktığında eski haline geri döndüğü için esnektir. Cetvel ise kuvvet uyguladığımızda eğer e, kırılıyorsa esnek olmadığını düşünebiliriz. Ama bazı plastik cetveller var. Böyle biraz büküp e, esneyip bıraktığımız zaman eski haline geri gelebiliyor. Burada cetvelin nasıl bir maddeden yapıldığı önemlidir. Yay ise esnek bir maddedir. Çünkü yaya kuvvet uyguladığımızda e, diyelim ki kendimize doğru çektik. Yay uzadı ama kuvvet etkisi ortadan kaldırıldığında bıraktığımızda eski haline geri dönebileceği için yay esnek bir maddedir. Evet, itme veya çekme şeklinde etkisini gören, gösteren kuvvetler iki türlüdür. Temas gerektiren ve temas gerektirmeyen olmak üzere iki tür kuvvetten bahsediyoruz. Peki nedir öğretmenim temas gerektiren kuvvet, temas gerektirmeyen kuvvet? Eğer bir kuvvetin etkisini gözlemleyebilmemiz için o kuvvetin o maddeye dokunması gerekiyorsa, temas etmesi gerekiyorsa o zaman bu kuvvet temas gerektiren bir kuvvettir. Örneğin futbolcu topa vurarak kuvvet uyguluyor. Burada kuvvet dediğimiz etki topa dokunuyor ve top bu dokunuşla beraber harekete geçiyor. Veya bir cismi çekerek kendimize doğru hareket ettiriyoruz. O cismin hareketini sağlayabilmemiz için uygulanan kuvvetin o cisme temas etmesi veya dokunması gerekiyor. Bunlar temas gerektiren kuvvetlerdir. Veya rüzgar esiyor. Rüzgar eserken bayrağımıza çarpıyor ve bayrağın dalgalanmasına neden oluyor. Şimdi kuvvet etkisiyle ne oluşuyor? Bayrak dalgalanıyor. Peki rüzgarın kuvvet değeri bu bayrağa dokunması gerekiyor mu? Dokunması gerekiyor. Bu da temas gerektiren kuvvet anlamına gelir.
Peki öğretmenim, ben şeyi anlamadım. Bu temas gerektirmeyen kuvvetler nelerdir? Nasıl temas gerektirmeden bir kuvvet bir cismi hareketlendirebilir? Şöyle düşünelim. Mesela bir elmayı veya bir kağıdı serbest bıraktığımızda nereye doğru hareket ediyor? Yere doğru hareket ediyor. Yer merkezine doğru hareket ediyor. Bu olaya siz düşme diyorsunuz. Aa, elma düştü, yere, yere geldi, yere dokundu. Peki elma düşerken bu elmayı aşağıya doğru kim çağırıyor? Dünya çağırıyor. Yani dünyanın yer çekimi kuvveti vardır. Bu yer çekim kuvveti üzerindeki cisimlere bir kuvvet uygular. Bu yer çekim kuvvetiyle elma aşağı doğru hareket ederken dünya elmaya dokunmuyor ama elma aşağı doğru hareket etmeye devam ediyor. Demek ki yer çekim kuvveti temas gerektirmeden etkisini gösterebilen bir kuvvettir. Veya bir mıknatıs alalım. Mıknatısın iki kutbu vardır. N ve S kutupları. Bir mıknatıs aldık ve şuraya da demir çiviler koyduk. Bu demir çiviler mıknatısın etkisiyle ne olacaktır? Mıknatısa doğru hareket edecektir. Peki mıknatısın çivileri çekmesi için dokunması gerekiyor mu? Gerekmiyor. O zaman bu da temas gerektirmeyen bir kuvvet. Temas gerektiren kuvvetler neydi? Eğer kuvvetin etkisini gösterebilmesi için cisme, maddeye dokunması gerekiyorsa bu temas gerektiren bir kuvvetti. Cisimler temas ederek etkisini gösteren kuvvetlerdir diyebiliriz. Mesela futbolcunun topa vurduğunda topun harekete geçmesi temas gerektiren bir kuvvetle olur. Sporcunun halteri kaldırması yine temas gerektiren bir kuvvetle olur. Yelkenlinin rüzgar sayesinde denizde ilerlemesi, rüzgarın bayrağımızı dalgalandırması yine temas gerektiren kuvvetle olur. Duvara çiviyi çakmamız yine temas gerektiren kuvvetin etkisiyle olur. Bir çekicinin arızalanmış bir arabayı çekerek hareket ettirmesi veya denizdeki dalgaların etkisiyle kayaların aşınması temas gerektiren kuvvetlerin etkisiyle gerçekleşen olaylardır. Eğer bir kuvvet etkisini gösterirken maddeye dokunması gerekmiyorsa, dokunmadan etkisini gösterebiliyorsa o zaman bu kuvvete temas gerektirmeyen kuvvet ismini veriyoruz. Havaya atılan top, ağaçtaki elma, yağmur damlaları yere doğru düşer. Bunun nedeni dünyanın üzerindeki cisimlere çekim kuvveti uygulamasıdır. Biz bu çekim kuvvetine, dünyanın üzerindeki maddelere uyguladığı çekim kuvvetine yer çekim kuvveti deriz ve buna biz ağırlık isminde veririz yedinci sınıfta. İşte havadaki bir cismin yere doğru düşmesinin nedeni dünyanın çekim kuvvetidir. Dünyanın yer çekim kuvveti aslında temas gerektirmeyen bir kuvvet türüdür.
Topun aşağıya düşmesinde, yağmurun yağmasında, elmanın yere düşmesinde temas gerektirmeyen kuvvetler etkilidir. Bir de mıknatıs, demir, nikel veya kobalttan yapılmış cisimleri kendilerine doğru çekme özelliğine sahip maddelerdir. Ve bu çekim kuvveti oluşurken o maddelere dokunması gerekmez. Bundan dolayı mıknatısın demirden yapılmış bir çiviyi, toplu iğneyi veya nikelden yapılmış bir malzemeyi çekiyor olması temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Ve bu kuvvete biz manyetik kuvvet isminde veririz. Aynı zamanda mıknatıslar birbirlerine de çekme veya itme kuvveti oluşturur. Mıknatısların N ve S olmak üzere iki kutbu vardır. İki farklı mıknatısı eğer N ve S diyelim, eğer zıt kutuplarından birbirlerine yaklaştırdığınızda birbirlerine doğru hareket ederler. Yani bir çekme kuvveti olur veya iki tane mıknatısı aynı tür kutuplarından birbirlerine yaklaştırdığınızda ise bu sefer birbirlerini iterler. Burada da itme kuvveti oluşur. Sonuçta mıknatısın, mıknatısların kendi aralarında oluşturduğu bu itme çekme kuvvetleri de yine manyetik kuvvettir. Yine temas gerektirmeyen kuvvettir. Üçüncü bir durumda elektriksel kuvvetler vardır. Yani biz elimizdeki bazı maddeleri değişik yöntemlerle elektrikleyebiliyoruz. Örnek verelim. Plastik bir tarağı yün kumaşa sürttüğümüz zaman plastik tarak elektriklenir. Bu elektriklenme ile etrafta bulunan ne bileyim işte küçük kağıt parçacıklarını kendilerine doğru çekebilir. İşte burada bulunan elektriksel çekim kuvveti aslında temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Buna da biz elektrostatik kuvvet ismini veriyoruz. Yani elektriklenme ile oluşan çekim kuvvetine elektrostatik kuvvet diyoruz ve temas gerektirmiyor. O halde tekrar edelim. Cisimlerin yere düşmesi, mıknatısların nikel, kobalt gibi, demir gibi cisimleri çekiyor olması, mıknatısların birbirlerine itme veya çekme kuvveti uyguluyor olması veya elektriklenmiş bir cismin başka bir cismi çekiyor olması temas gerektirmeyen kuvvet grubuna girer. Aşağıda görseli verilen varlıklara etki eden kuvvet çeşidini itme veya çekme olarak belirleyelim diyor. Şimdi diyelim ki bu Muhittin olsun. Muhittin portakal olsun o e, ağaçtakiler. Portakalları ağaçtan toplarken kendisine doğru ne yapıyor? Çekiyor. Bu da Hayrettin olsun. Hayrettin de bilgisayarının power yani güç tuşuna basıyor. Basarken de bir itme kuvveti oluşturuyor. İşte bu da Nagihan olsun. Nagihansa pencerenin kolunu kendisine doğru çekerek pencerenin açılmasına neden oluyor. Bu da bir çekme kuvvetidir.
Mıknatıs toplu iğneleri temas gerektirmeyen bir kuvvette çekmektedir. Buradaki öğrenci de Ali olsun. Ali de masayı iterek hareket ettirmeye çalışmaktadır. Bu da Cansu olsun. Cansu da elindeki çekçekli valizi veya çantasını, okul çantasını çekerek hareket ettirmektedir. Evet, birlikte çözelim. Boşlukları dolduralım. Neler olabilir? Şimdi kuvvet hızlandırabilir. Hızlandırabilir. Kuvvet cismi yavaşlatabilir. Kuvvet bir hareketlinin yönünü değiştirebilir ve kuvvet bir maddenin şeklini değiştirebilir. Bunlar kuvvet etkileri. Peki kaç türlü kuvvetimiz var? İki türlü. Neydi onlar? Temas gerektiren kuvvet, temas gerektirmeyen kuvvet. Tıklıyoruz. Demek ki temas gerektiren kuvvet. Bu ne olacak? Magnetik kuvvet altında örnek verildiğine göre temas gerektirmeyen kuvvet. Peki temas gerektiren kuvvete örneklere bakalım. Neler olabilir? Çekme, itme e, örnektir. E, temas gerektirmeyen kuvvetlerse yer çekim kuvveti, yine elektrostatik kuvvet. Gerçi burada çekme itme kuvveti e, temas gerektirmeyen kuvvetlerde de gözlenebilen durumlardır. Onun için bu cevapları açıkçası beğenmedim. Daha açıklamalı bilgiler olabilirdi. Mesela futbolcunun topa vuruyor olması, ne bileyim çekiçle duvara çiviyi çakıyor olmamız veya rüzgarın bayrağımızı dalgalandırıyor olması gibi örnekler temas gerektirene eklenseydi daha doğru bir cevaplama olurdu. Aşağıdaki resimlerde varlıklara etki eden kuvvetin temas gerektirip gerektirmediğini altlarına yazın. Şelaleden suyun akması, bunu aşağıya doğru akıtan ne vardır? Yer çekimi yani ağırlık vardır. Ve yer çekim kuvveti nasıl bir kuvvet türüdür? Temas gerektirmeyen bir kuvvet türüdür. Evet. Mıknatıs demir, nikel, kobalt gibi maddeleri kendilerine çekebiliyor ve magnetik kuvvetler temas gerektirmeyen kuvvetlere örnektir. Burada Muhittin baltayı kullanarak odunları kırmaya çalışıyor. Odunun kırılması için bu baltadaki kuvvetin oduna dokunması gerekiyor. Yani temas gerektiren kuvvettir. Uçurtmanın uçurulması, uçurtmanın uçması için hava akımının bu uçurtmanın yüzeyine çarpması ve onu havaya kaldırması gerekiyor ki o halde bir temas gereklidir. Dolu yağarken dolu tanecikleri aşağıya doğru, yer merkezine doğru yer çekim kuvvetinin etkisiyle düşmektedir. Bundan dolayı yer çekimi işin içine girdiği için temas gerektirmeyen kuvvettir.
Yelkenlinin hareket etmesi, rüzgarla ilerlemesi için rüzgar yani hava akımının aynı uçurtmada olduğu gibi yelkenlinin yelkenine çarpması ve o şekilde hareket ettirmesi gerekir. Dolayısıyla bu çarpışmada temas vardır. Bu da temas gerektiren kuvvet örneğidir. Evet, şimdi sorulara bakalım. Aşağıdakilerden hangisi tabloda K L M N ile verilen olaylara örnek olamaz? Şimdi K için ne demiş? Te, e, temas gerektirmeyen demiş. Peki armudun ağaçtan yere düşmesi temas gerektiriyor mu? Gerektirmiyor. O zaman doğru. Mıknatısın toplu iğneleri çekmesi L ne? Temas gerektiriyor. Peki mıknatıs toplu iğneleri çekerken temas gerektiren bir kuvvetle mi çekiyor? Hayır, temas gerektirmeyen bir kuvvetle çekiyor. O zaman yanlıştır. Zaten yanlış arıyoruz. Rüzgarın saçlarımızı uçurması. Rüzgar bir hava akımıdır. Hava akımı hava tanecikleri saçlarımıza çarparak, temas ederek saçlarımızın hareket etmesini sağlıyor ki M temas gerektiren bir kuvvettir. Doğru. Havaya atılan topun düşmesi, düşme olayında yer çekiminin etkisi vardır ve yer çekimi temas gerektirmeyen bir kuvvettir ve N de temas gerektirmeyen kuvvet olarak belirtilmiş. Doğru. O zaman cevabımız Bursa olacaktır. Aşağıda verilen durumlardan hangisi diğerlerinden farklı bir kuvvet etkisiyle gerçekleşir? Makas ile kumaşın kesilmesi. Şimdi burada temas gerektiriyor. Bisiklete binerken frene basılması temas gerekiyor. Ağaçtan elmanın düşmesi temas gerektirmiyor. Rüzgarda saçların uçuşması yine hava akımının saçlarımıza dokunması gerekiyor. Yani temas gerekiyor. Hangisi diğerlerinden farklı oldu? Tabii ki Ceyhan. Etkinliğimiz şöyle: tabloda verilen ifadelerde uygulanan kuvvet türlerine karar vererek gerekli kutucukları işaretleyiniz diyor. Temas gerektiriyor mu, gerektirmiyor mu bunu analiz edeceğiz. Dolu yağması. Şimdi dolu tanecikleri yere düştükleri için dünya tarafından uygulanan yer çekim kuvvetinin etkisinin altındadırlar. Dolayısıyla bu temas gerektirmeyen bir kuvvet türüdür. Çekmeceyi açmamız için kendimize doğru bir çekme kuvveti uygulamamız gerekiyor ve dokunmamız gerekiyor. Temas gerektirir. Çivi çakma. Çivi çakarken uyguladığımız kuvvetin çiviye dokunması gerekiyor. O zaman temas gerektirir. Mıknatısın çivileri çekmesi magnetik kuvvet etkisi altındadır. Mıknatısın bu çekim veya itme kuvvetleri temas gerektirmiyordu.
Pencereyi açmak için pencere kolunu e, hareket ettirmemiz, dokunmamız veya kendimize doğru çekmemiz gibi bazı kuvvetler uygulamamız gerekiyor. Bu da temas gerektiren kuvvettir. Ağaçtan elmanın düşmesi e, yine dünyanın çekim kuvvetiyle ilgilidir ve düşme olaylarında temas gerektirmeyen kuvvetler etkilidir. Ekmeğin kesilmesi temas gerektirir. Şelaleden suyun akması yine bir düşme olayıdır. Yer merkezinin çekim kuvvetiyle oluşur, temas gerektirmez. Kazağımızı çıkarırken saçlarımızın havaya kalkması, kazağımız vücudumuzda elektriklenir. Bu elektriklenmeden dolayı da e, saçlarımızı çeker. Dolayısıyla elektrostatik kuvvet vardır. Elektrostatik kuvvet de temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Kapı ziline basılması ise temas gerektiren kuvvettir. Evet, son sorumuza bakalım. Kuvvetin cisimler üzerinde etkisi nedir? Hem konumuzu tekrar edelim. Kuvvet bir etkidir. Duran cismi hareket ettirebilir, hareketli bir cismi durdurabilir, cismin hareket doğrultusunu, hareket yönünü ve şeklini değiştirebilen etkilerdir. Ve kuvvet birimi Newton'dur. Newton'un N'siyle birim olarak gösteriyoruz. Bir cismi hızlandırabilir, bir cismi yavaşlatabilir. Cevabımızda ne diyor? Hızlanmayı söyledik, yavaşlamayı söyledik, yön değiştirmeyi söyledik. Döndürmeyi söylemedik ama burada onu da söylemiş. Şekil değiştirmeyi söyledik. Dolayısıyla kuvvet duran cismi hareket ettirebilir, hareketli bir cismi durdurabilir, cismin hareket doğrultusunu, yönünü, şeklini değiştirebilir. Aynı zamanda hızlandırabilir bir cismi, yavaşlatabilir ve bir maddeyi döndürebilir. Evet, konumuzun birinci bölümü buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde dinamometrelerle nasıl kuvvet ölçümü yapılır bunu öğreneceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.